Gaziantep için hazır mıyız? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Son 2, 3. Herkes kendini bir alkışlasın arkadaşlar.
Bugün Festival Park alanında düzenlenen 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarının hemen ardından ilimizde kendi alanlarında önemli yerlere gelmiş Adamspor ve ALG Spor Kulüpleri ile Gaziantep Valiliği, Büyükşehir Belediyesi, İl Gençlik ve Spor Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında genç öğrencilerin spor yapmaları, profesyonel spora yönlendirilmeleri, yetenekli genç kadın sporculara alan açmak, keşfetmek ve onları ülke sporuna kazandırmak amacıyla iki farklı işbirliği protokolü imzalanırken, aynı zamanda malzeme desteği sağlamak için de ayrı bir protokol imza altına alındı. Protokol törenine Vali Davut Gül'ün yanı sıra Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Tepe, İl Gençlik ve Spor Müdürü Muhittin Özbay, Adamspor Başkan Vekili İdris Bilginsoy, ALG Spor Başkanı Ali Gözcü katılırken Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarına iştirak eden tüm protokol üyeleri de imza töreninde hazır bulundu.
İki tane önemi var burada Sayın Vekilim. Birincisi, her iki kulübün yönetiminin de kendine ait işleri var ve bunu sosyal sorumluluk olarak yapıyorlar. Şehre hiçbir yük olmadan tamamen kendi imkanlarıyla finansmanını sağlayarak yapıyorlar. İkincisi de tamamı kız. Yani dolayısıyla da kızlara yönelik ve kendi imkanlarıyla yapılan bir sosyal proje, ben tebrik ediyorum. 2000 tane genç kızımıza, kardeşimize sizin sayenizde ulaşmış olacağız. Teşekkür ediyorum.
Adam Voleybol, Gaziantep Valiliği, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Gaziantep Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü.